Soruluyor, peki bir limit var mı bu paylaşım için? Hayır, bir limit belirlenmemiştir. Kesinlikle ve kesinlikle isterse sıfır lira olsun. Eğer yurt dışında ikamet ediyorsanız, Türkiye'de bankada hesabınız varsa yıl sonu otuz bir Aralık itibariyle bunun bakiyesi sıfır da olsa bildirilecektir. Herhangi bir limit yok. İşte ben burada vatandaşların birçoğu eleştiriyor. Evet, haklılar. Türkiye bu sözleşmeye imza atarken belirli bir limit koyabilirdi. Çünkü kara parayı aklamayla ilgili bir sözleşme. Yani kara parayı veya terörün finansmanını takip için yapılan bir sözleşmeydi. Burada yani elli bin dolar veya elli bin euro, yüz bin euro bir sınır konabilirdi. O zaman belki gurbetçimizin yüzde elliden fazlası rahat edebilirdi. Burada da bir eleştiri olarak söyleyeyim. Yorum katmamaya çalışıyorum ama bunu söylemek zorundayım. Birçok vatandaşımızdan aynı teklif geliyor, eleştiri geliyor.